Bir grup Alman kimyager tarafından suya florür takviyesi yapılarak Nazi esir kamplarında esirler üzerinde deneyler yapıldı. Sonuç, esirlerde beyin hasarı tespit edildi. Ruslar da florürün yatıştırıcı özelliklerini biliyordu ve sulara florür kattılar. Florür sürekli kullanıldığında içindeki kimyasal insanı yavaş yavaş zehirleyip beyin gücünü azaltır. Florürün kişinin beynine tahribat yaparak kişilerin mücadele anında daha az aktif hale getirdiğini tespit edilince biyolojik bir silah olarak kullanılmaya başlandı. Halen günümüzde de kullanılmaktadır ve bilinen sakinleştirici ilaçların yüzde yirmi beşinde florür içermektedir. Florür diş çürüklerini önlemek için kullanılıyor. Peki bu doğru mu? Gerçekten kullanılıyor mu? İnsanların aptal, miskin ve hevessizliklerinin en büyük sebeplerinden biri de florürdür. Normal şartlarda vücudumuzun asla florüre ihtiyacı yoktur. Tükettiğimiz sıvı ve gıda ürünlerinin neredeyse hepsinde florür kullanılır ve sizi aptala çevirir. Aldığınız sıvı ve katı gıdalara dikkat edin. İçinde florür bulunan suları ve diş macunlarını tüketmeyin. Sağlıcakla.